Herkese selamlar. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bu videoda çift e, tur Hidra nasıl kazandırıyor veya nasıl yapmak mantıklı onu göstereceğim. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde iki adet şaman, iki adet ninjam var. Bu arada hani e, item setlerim sadece hani hepsi var. E, kask vesaire hepsi diğer hesapta da var. Sadece silah ve e, tılsım aktarım yapıyorum. Bunlar e, güzel parçalar açıkçası. Hani e, daha düşük parçalarla da yapabilirsiniz ama biraz daha şebnem masrafı vesaire marka kullanırsınız. O şekilde yaparsınız belki. E, ben kostüm dahi hani yeşil iksir bile kullanmadan yapabiliyorum. E, slot kesmeden dahi yapmaya çalışıyorum. Hani o şekilde daha ya uğraşsız yapmak daha çok işime geliyor açıkçası. Hani mini dal yok vesaire. E, element gücü yeni aldım ama onsuz da rahatlıkla yapabiliyor. Şimdi Hidra'ya girmeden önce mantıklı olan e, hani ben, ben şimdi bu karakterim kız karakter, bu karakter erkek karakter. Şu iki karakter evli. E, benim şamanım e, erkek, e, diğer karakterin şamanı kız. Onlar da evli. O şekilde hani yürüme de az oluyor. Hani sadece Hidra'dan çıkıp ışınlanıp e, şeye gelebiliyoruz. Yine buraya gelebiliyoruz aynı şekilde. Şöyle videoyu başlarken daha önce yaptığım üç tane Hidra sandığını açayım. Bakalım metal alırsak güzel olur. Geçit bileti aldık bir adet. Kötü ruh kovma. Bir daha kötü ruh kovma. Fena değil. Ee, çok kötü sayılmaz. Şunları atalım. Şunu da şöyle basalım potu. İlk turumuza giriş yapacağız. Onu sizlere göstereceğim hani nasıl kestiğimi vesaire. Ee, şöyle şamanla ilk başta girişi yapıyorum. Evet, şaman ile girişi yaptım. Hemen şimdi ana karakterimle de girişimi yapayım. Hemen dümenden e, gemi yöneticisini şaman üzerinden başlatıyorum. Şöyle artımı da verip hemen ninja'ya geçiyorum. Evet, yani nasıl kestiğimi sizlere göstereceğim. Yani petim Alastor, zaten artık Alastor mecbur. Çok kaliteli bir pet yani. E, bu arada sekiz yüz gün oluyor. O zaman bir pet efsunu atacağım. Tip beş değerleri düşük olduğu için. İtemleri simyam göstereyim sizlere isterseniz. Kusursuz set. Hani sadece Yakut ve Elmas'ın kusursuz olması da yeterli oluyor zaten. Hatta diğer hesabım mükemmel. Hani şöyle şeyleriniz varsa mükemmelle de rahatlıkla kesersiniz. Ek olarak ne göstereyim sizlere? Hani zırhım şöyle doksan S T R canavarlı zırh. Kaskım güzel, on beş ateş sekiz saldırı hızı kırk S T R. Tabi bunları aktarmıyorum. Diğer hesapta da yine benzerleri var. Hani bazıları daha kötü, bazıları daha iyi. Şöyle küpem elli S T R'li e, zümrüt küpe. beş patron bin beş yüz F on kritikli bir cennet kolye ve elli S T R'li on delici on absorbe H P'li şey. Sadece yeşil iksir basıyorum ilk aşamada. E, simyayı açıyorum.
Şöyle ilk başta e, zaten bıçakçı olduğu zamanlar sadece bir tükürük atıp e, şey yapılıyor. Maalesef okçu olduğum için e, iki üç tane vuruş atmam gerekiyor. Şöyle ilk grubu kesiyoruz. Zaten çok rahatlıkla kesiyoruz. İtemleri tekrar göstereyim bu arada. Şöyle bir e, dokuz ruh kemeri var. Bak şeyleri bile yok yani. Cevherlerini bile eklemedim. Yani ufak tefek <laughs> masraflardan kaçınıyorum ama bilmiyorum, saçma olabilir. Şöyle ayakkabı bin beş yüz H P on kritik sekiz saldırı hızı. Bu da elit bir ayakkabı. on beşte ok savunması var. Oklardan koruma. Ee, şöyle de bir eldiven var. beş patronlu sekiz çeviklik on absorbe. Yani diğer hesaba aktardığım şeyler, kostüm bu arada yok. Kuşağım şöyle bir şey, dokuz zodyaklı. Ee, bak bekliyorum. Şu an kesmiyorum. Aşağıda otuz saniye kaldı deyince kesmeye başlayacağım. Diğer hesaba aktardığım tılsım, silah, e, şu eldiven ve şu kostüm. Hani kostümde hani bir, bir onluk falan bir şey yani, çok önemli değil. O şekilde o iki itemi aktarıyorum. Diğer hepsi, e, diğer bütün itemlerin bunun benzerleri diğer hesapta var dediğim gibi. Yani dediğim gibi hani mesela şu an bekliyorum, ben yan karakterde başka şeyler yapıyorum. Ne bileyim tık tık farmda yaptığım için e, açıkçası ona da biraz yapabiliyorum bu aralarda. Kesmiyorum. E, aşağıda otuz saniye kaldı deyince bir parti kesiyorum. Çünkü şu an kessem bir on saniye kala tekrar geliyor. E, hani bir parti daha kesmem gerekiyor. Çok aşırı da vurmadıkları için çok bir problem olmuyor açıkçası. otuz saniye dedi. Hemen keselim. Evet, slotlarımızı kestik. Bundan sonra gelmeyecek slot. Hani bitene kadar on saniye kaldı vesaire diyecek. otuz saniye kala keserseniz hani totalde iki kere kesimle şey olmuş olur. Bu arada şöyle bir canı kaldı. dört nokta üç milyonluk bir canı kaldı. Artımızı aldık zaten. Bu sefer şöyle bir dakikalık yetmiş. İlk önce şunları basayım. iki dakikalık on beş, iki dakikalık on beş, iki dakikalık dört. Sadece delici kritik şeyi bile kullanmıyorum. Kritik isabet bile kullanmıyorum bakın. Hani dediğim gibi yani şunlar gerçekten çok değerli şeyler. Şu silah ve şu e, tılsım. O yüzden yani. Yoksa hani bunları kullanmak çok bir masraf da değil açıkçası. Ama gerek yok yani. Gerek olmadığı için e, şey yapıyorum. E, bunları kullanıyorum. Pardon, onları kullanmıyorum. Ya kritik isabeti şeyde kullanmak çok daha tatlı oluyor element dünyasında. O yüzden burada kullanmıyorum şu an. Evet, ilk partiyi kestik. üç nokta yedi milyonluk canı kaldı şu anda. Hemen bir artı daha verelim. Çok bitmez ama yine de verelim olsun. Bu arada yedilikte bir e, enerji basılı. Onu da daha önceden basmıştım. Değerlerim seksen sekiz kritik, e, yüz on yedi delici var. Yani gayet güzel sayılır.
Evet, ikinci parti de bitti. iki nokta dokuz milyon. Zaten bu iki nokta yedi iki nokta altı kalınca bile kesebiliyor rahat şekilde. Ki o kadar kalmasının mümkünatı yok. Hani belki bir slot daha kesmesem ama otuz saniye kala çıkan şeyi de kesmesem bile yine rahatlıkla yapabilirim ama yine de kesiyorum. Yani aslında şunları biraz daha arttırıp falan e, hiç slot kesmeden yapmak daha bile mantıklı olabilir. Ama yine de bakalım, şu anlık böyle yapıyorum. otuz beş K hasar var. Yani full kritikle otuz K yirmi dokuz K bile yetiyor zaten. Biraz kritik eksik olduğu için yüzde on eksik olduğu için yüzde on iki falan. Gerçi yine rahat kesiyor da yüzde otuzu görüyor. yüzde yirmi bile görmeden kesiyor. Evet, yüzde otuz dedi ve kesildi. Ee, şöyle simyayı kapatıyorum. Ee, şamanı bu arada ileri doğru götürüyorum. Göstereceğim sizlere. Şu an kesersek zaten e, sizler de bildiğiniz üzere itemleri şamana da atar. E, onu istemediğim için şamanı yukarı götürüyorum şu anda. Şaman tam ışınlandığı anda portala buna tıklayınca şu an şamandan tıkladım, ışınlandı sol üstte gördüğünüz gibi. Kestim ve itemlerin hepsini bana attı. Şamandan şu an ışınlanma yüzüne basıyorum ve diğer e, hesabın şamanın oraya ışınlandı. Bu arada ilk turda kaç atmış bakalım. bir hidra sandığı, iki hidra sandığı. Ee, bakalım bakalım bakalım. üç hidra sandığı. Gayet güzel, üç attı. üç ortalamanın bir tık üstü sayılır. iki de ortalamanın altı. E, bu arada sadece taşları alıyorum. Ee, hidra sandıklarını alıyorum. Bir de süs taşlarını. Ha, bir de leylak çıkarsa onu alıyorum tabii ki. Ee, şu an alacağımız şeyler bunlar. Süs taşını aldık. Evet, gayet okey. Şimdi gidiyorum. Ne yapıyoruz? Şunları zaten açıyoruz. Bu arada Gaya'da kasılıyor yani Hidra'da. O da tatlı oluyor. Hemen şöyle uçalım. Şöyle gidip şu gayaları biraz bozduruyoruz. Elinizde taş bulundurursanız bir tık daha iyi olur. Benim elimde biraz taş var tabii ki. Şöyle hemen sürükleyip gayalarımızı temizliyoruz. Yani buraları geçebilirsiniz. Hani klasik şeyler. Şimdi hemen zaten diğer hesap açık. Işınlanıyorum. üçe basıp. üçte ışınlanma yüzüğüm. Hemen ne yapıyorum? Şu şeyleri çıkartıp e, nerede? Aynen şu dört item diğer hesaba aktarıyorum. Yani sadece tek item setiyle de yapabilirsiniz bu arada. Bir, bir tık daha uğraştırır. Hani e, ne bileyim en azından böyle zırhınız olsa iyi olur. Çünkü tekliler sığar ama zırhı da eklersek sığmayabilir. Şöyle doğru olduğunu kontrol etmemiz lazım. Bunlar çok değerli şeyler çünkü. Hemen şöyle teslim ediyorum.
Evet, şimdi hemen diğer karaktere geçeyim. Sizlere göstereyim hemen. Evet, diğer karakter de bu şekilde. Herkes gemiye, balıkçı. Onu da uçuralım hemen. Bunu da girelim. Bunda şamanda liderlik yok. Ondan onun biraz eksikliği var. Ee, ama tabii ki artıları da var şu an bu hesabın. Bu hesapta şöyle nazar tılsım var artı olarak. Hani beş canavar fazlası var. Hani diğerinde porki vardı. Bunda bu var. Hani o şekilde fitliyor ve mükemmel seti var. Mükemmel yakutu var bunun. Elması kusursuz tabii ki. Ee, şu şeyleri takalım, itemleri. E, bunun itemlerinde şöyle sekiz saldırı hızı, otuz beş S T R'li bir kask var. E, kalkanlar vesaire bunlar elli S T R, kırk S T R, beş patron. Küpe elli S T R. Zaten şunu aktardık. E, bunda şu ruh kemerinde de şey var. E, cevher var şu anlık. E, nazar tılsımı var dediğim gibi zaten. Şöyle ayakkabısı bin beş yüz S P, sekiz saldırı hızı, beş kritik. E, element güç aynı şekilde. Kuşağı da diğerine benzer bir kuşak. Düşük rütbe kullanmıyorum. Tercih etmiyorum açıkçası. Evet, bunu da ek olarak kritik şebnemini de kullanıyorum. E, çok fazla olduğu için. Evet, dokuz saniye kaldı. Bakalım bunda nasıl keseceğiz. Yani set eksikliğini, hani kusursuz yakut eksikliğini şu şeylerden kapatıyorum e, genel olarak. Yani bu şeyciydi, okçuydu, şey, e, bıçakçıydı. Hemen hemen hasarım aynı şu an zaten. Hani şuradan yüzde beş hasar artıyor. E, şuradan yüzde üç hasar artıyor. Nazar tılsımından yüzde on artıyor zaten. Hani o şekilde e, kusursuz yakuta gerek kalmıyor açıkçası. Hatta deminki hesaptan daha bile fazla vuruyor de, diyebilirim. Yerinde de lollipop vardı. Hani e, ölümcül güç yüzüğü de değildi. Bir tane kaldı ama çok önemli değil zaten. Süs taşına ha, çok aşırı önem veriyorum. Çünkü birikiyor çok hidra yaptıktan sonra zaten taş almak zorunda kalıyoruz illaki. Bu partiyi kesmeye gerek yok. Biraz bekleyelim. otuz saniye kaldı diyene kadar bunda da bekleyeceğiz. Kullandığım şebnemler bunda daha biraz daha düşük. on iki kritik, on iki delici, işte bir dakikalık falan filan kritik delici, yeşil pot. Öyle şeyler var. otuz saniye kaldı diyene kadar bekleyelim. Evet, otuz saniye kaldı demiş. Bu arada kaçırmışım. Sıkıntı olacağını sanmıyorum zaten. on saniye kala hatta. Hani grubu kesmeyeyim bakalım hatta. Hani e, can dört nokta bir milyon kaldı sayılır. Bakalım rahatlıkla kesecek mi? Ben rahatlıkla keseceğini düşünüyorum. Hani sadece ilk parti slotu kesip de yapılabilir bu şey.
Tabii itemlerinize bağlı. Hani bu şekilde olması beni çok rahat yapıyor yani. Hiç uğraşmıyorum. Bunda hasar bir tık daha az. Nedeni kritik delici falan hiçbir şey basmadık zaten şu an. Evet, şimdi otuz beş K, otuz dört buçuk K, otuz üç K o civarda bir hasarımız var. Bundaki değerler nasıl? Bunda şu an enerji bası değil bu arada. Onu aktaracağım. Unuttum diğer hesaptan atmayı. Ee, doksan iki kritik, yüz on iki delici var. Ee, bir tık daha hani delicisi az şeye göre. Diğerine göre. Kritiği fazla ona göre. Çünkü kritik şeyi basıyorum. İlk partiyi kestik. üç buçuk milyon canı var. Bununla da rahatlıkla keseriz. Ya bunda liderlik eksiği de var tabii ki. Şaman bir e, elli S T R falan az veriyor. Vermiyor yani. Öyle diyeyim. Hatta kaçmış? kırk sekiz S T R diğer hesabım alıyor. Bunu alamıyor maalesef. Evet, iki nokta yedi milyon canı kaldı. Rahatlıkla keseceğimizi düşünüyorum zaten. Son artımızı da alalım. Şunu götürelim. Bu arada şamanı da ileri doğru yollayalım. Gitsin o kendi kendine. Son partimizde de yüzde onu bile görmeden bence kesi-, keseriz bunu. Şamanımız orada bekliyor zaten. Daha yüzde otuz bile demedi hala. Şu an yüzde otuz dedi. Hani o son parti slotu kesmeden de rahatlıkla keseriz. Şöyle evet, hidramızı kestik. Hayırlı olsun. Hemen şu, e, eşya düşürmeli itemlerimizi takalım. Şamanımız ışınlanırken biz de space atacağız. Şaman yukarıda zaten. Şöyle ondan sol tık yapıyorum. Hemen Ninja'dan space'e basıyorum. Evet, yani karakter atmayla falan uğraşmıyorum onlarla. Yine güzel hidra attı bu arada. üç tane gördüm şu anlık. dört. Ee, evet, taşları alıyorum yine. Demir hazneyi falan da alıyorum. Onlar da birikiyor zaten. Ee, şey iki yüz şekilde birikebiliyor. Leylek aldım. Başka da alacak bir şey herhalde yok. Ya beyaz inciyi falan da toplayabilirsiniz. İşte bunlar çok ufak tefek karlar elde ettirebiliyor. Ne bileyim, ee, ne olabilir? Tecrübe yüzüğü olabilir. bir M ediyor. Yani beyaz inciler biriktiği zaman iki yüzlüsü vesaire e, para edebiliyor. Ba- şeylerin şu man-, mantar diyorum. Bitkileri yine biriktirebilirsiniz. Dut vesaire. Onlar da para edebiliyor. dört tane çıkarttık bundan da hidra. Şöyle gidelim portalımıza. Yani bu şekilde çift turumuzu döndük. Totalde kaç? on dakika, on bir dakika falan sürüyor. Evet, şamanı ışınlamayı unutmuşuz zaten. Şamanı ışınlayalım hemen. Diğer şamanın yanına gitsin. Bundan da şöyle uçalım bir gidelim. Şu taşları eritip Hemen şeyimizin yanına gidelim. Bu arada hiç şey parası vermiyoruz farkındaysanız. Ee, üç yüz elli K mı beş yüz K mı ne istiyor şeye giderken, buraya gelirken. Onu bile şey yapmıyoruz. İtemi diğerine aktarıp bir altı yedi dakika dinlenme süresi oluyor bu arada o arada. Hani üç şar bile yapılabilir bu. Hani e, çok rahat bir şekilde. Şöyle şeyleriniz varsa hani iki parça item zaten çok elit itemler. Hani üç hesapla bile hidra döndürtebilecek itemler rahatlıkla. Şöyle hesabımıza aktaralım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bekliyoruz. Hidra'ya ne kadar kaldı? Hemen şamandan bakayım ben. Şu an dört buçuk dakika beş dakika diyor. Çünkü biraz anlatarak yaptığım için daha yavaş oldu, oldu. Normalde altı dakika falan, e, altı dakikada falan bitiriyoruz Hidra'yı. Hızlı hızlı tak tak yapılıyor. E, bu şekilde bakalım, bir gün boyunca kasacağım. Hani aktif olarak sürekli kasmayacağım ama elimden geldiğince e, çok fazla ara vermeden yapmaya çalışacağım. Yani ne kadar kazandıracağını açıkçası ben de merak ediyorum iki tur yaparsak. Daha sonra tek tur yapmayı da e, karını onu da göstereceğim sizlere. Evet, Excel ustası olarak şöyle de bir Excel yaptım ben de. Şöyle biraz yakınlaştırayım hatta sizler için. Daha net görünsün. Evet, şöyle yaptık mı okey gibi. İşte iki çardan yapıyorum zaten. Hangi turda neler geldiğini vesaire yazacağım buraya, not edeceğim. Hani çünkü envanterde birikecek yer kalmayacak vesaire, onlarla uğraşmak istemiyorum. Buraya not edeceğim hepsini, hangi turda ne kadar geldi vesaire diye. Daha sonra işte kar hesaplamasını birlikte yaparız. Ee, ilk olanları buraya ben az sonra kayıttan bakıp yazarım. Daha sonra turlara devam edeceğim. Evet, e, şu an bir önceki videonun üzerinden bir gün geçti. Ertesi günün sabahındayım yani. Gece de biraz e, farm yaptım fakat hani videoyu sabah çekmek istedim tekrardan. Şöyle ilk önce göstereyim sizlere, bayağı bir sandık oldu. Sığmadı, diğer çarlara vesaire aktardım. Hemen diğer hesabımdakileri de göstereyim. E, şöyle güzelce e, bir farm yaptık. Uzun sürdü. Her gün böyle yapmama imkan yok. Gerçekten yorucu oluyor çünkü. E, hem yani çok aktif olarak bilgisayara bağlı kalıyorsun ama yine de zor oluyor. Ee, şöyle hemen sizlere Excel tablosunu göstereyim. Bir Excel tablosu yaptım. Ne kadar kazandığımıza dair onu da tasarladım bu arada. Şöyle hemen açıyorum. Evet, Excel tablomuz bu şekilde. Ee, şu e, Pepsi hesabından, şu çöpçü hesabından kastıklarım. Her tur ne kastıklarımı yazdım buralara.
Ee, en aşağıya şöyle toplam otuz üçer tur attım bu arada günde. Bu on bir saat ediyor aralıksız yaptığın zaman, hani hiç bir dakika bile kayma olmadığı zaman on bir saat ediyor. Yani kolay kolay herkesin yapabileceği bir şey değil. Her gün her gün zaten bence kimse yapamaz. Totalde seksen beş adet e, kasmışım Hidra bir tanesinden. Bir tanesinden doksan bir. Ortalama iki buçuk Hidra'ya falan denk geliyor. Yani her tur üç atıyor diyenler falan ortalama üç atmıyor yani. iki buçuk e, net. iki buçuk iki altmış arası e, bir e, kar oluyor şey başı, tur başı Hidra olarak söylüyorum. E, toplam şey hidralardan karlarımız bu kadar. E, Abanos sandıklardan dokuza sekiz çıkmış. Onların ederleri on M. E, bu kadar karlar. Bunlar da şeylerden, Nesi, Nesi petlerinden gelen karlar. Totalde Pepsi hesabından yirmi yedi won e, kazanç elde etmişiz. E, diğer hesaptan da yirmi dokuz wonluk bir kazanç elde etmişiz. Tabi burada leylakları saymadım. Onlar, leylaklar, beyaz inci, e, onları da aldım sadece leylak beyaz incileri. E, onlar hariç bu karlarımız. E, totalde iki hesapta bin üç yüz gaya toplamışım. Bunda ben on bine, e, on binin fiyatına baktım. Ona göre hesap ettim. Bir üç won ediyor bu. E, toplam, toplam kazancım elli dokuz won gibi bir, e, paraymış bir gün içerisinde. Yani güzel para aslında elli dokuz won tatlı para. Ama tabii bunun giderleri de var. Giderlerini de tabii ki not ettim. Geçit bileti altı won yazdım. App kuponu ile alırsak bu fiyat ediyor. Toplam altmış altı, yüz yirmi dört adet geçit bileti altı won gibi ediyor. Yani ufak elli, elli M aşağısı üstü vardır belki. Ama app kuponu ile alındığı zaman bu fiyat ediyor. Ekstra olarak da bir pot şebnem masrafı, hani çarda gösterdiğim üzere hani çok ufak şeyler kullanıyorum. on iki delici falan, hani onlar bitmiyor kolay kolay. Çok ucuz fiyatlar. Bir yeşil iksir kullanıyorum. Mor iksir de aldım sonradan, çok ucuzmuş. Boşa şey yapmayayım dedim. Ee, tabii bunun şey masrafları da var. Onları hesap etmedim. Nazar olsun, işte, e, işte ölümcül güç yüzüğü olsun vesaire. E, simya, simya uzatması çok önemli değil ama olsun yine de. Onlar da ufak tefek masraflar. Ben yine de onları hesaplamadım. Onlar her farm yaparken olduğu için e, çok gerek duymadım. Genel olarak şöyle elli dokuz won kazanç elde etmişiz. sekiz won e, harcamışız. Ve toplam karımız elli bir won olmuş. Tek çar yapsak bunu ne kadar olur? Hani şu pot şebnem masrafları gider. E, geçit bileti masrafları yani yirmi beş otuz won gibi ol-, olur diye düşünüyorum. Ama tabii ki daha çok dinlenilir onda. Daha rahat bir şekilde yapılabilir. Ama tabii ki bu şekilde de güzel, hani tek çarla altmış won şey elli won kar günde yapmanıza imkan yok. yirmi dört saat yapmanız gerekiyor onun için. Yani altmış altı tur yapamazsınız zaten. Bence güzel bir Excel oldu. Yani farm yapmak isteyenler vesaire varsa hani buna bakıp acaba yapsam mı yapmasam mı diye bir fikir edinebilir. Çünkü bazı farmlar yapıyorsunuz, sonra pişman oluyorsunuz. Yaptığınız işte harcadığınız wonlarla kalıyor, masraflarla kalıyor, harcadığınız app'lerle kalıyor. Ben de bunu biraz azaltmaya çalıştım. Bence güzel şey ama maalesef biraz bağlıyım. Sizin de eğer tavsiyeleriniz varsa mesela hani bu kadar şu char'la, şu Excel'i kapatayım ben tabii ki.
Sizlerin de gözleriniz yorulmasın. Ee, şöyle kar, yani şöyle itemlerle ve kusursuz set ninja ile ne farm yapabilirsin? Bu arada element dünyasında da e, şey yap, yaptım farm. Hani soylu set falan atabilirim bu arada e, sizlere. İlgilenenler olursa yazabilir bana. Ee, hani bu çarla ne farm yapmam daha mantıklı? Hani elli won güzel bir kar ama hani e, şu item kaç wonluk item, şu tılsım kaç wonluk tılsım. Bunlarla e, bir tık daha çok kar elde edebileceğim bir boss var mıdır? Bir farm var mıdır? Daha rahat, daha kafa sakin bir şekilde yapabileceğim, bu kadar bilgisayara bağlı olmadan yapabileceğim bir farm var mıdır? Sizler de biliyorsanız tavsiye edebilirsiniz bana. Şimdiden e, teşekkür ederim. E, ekstra olarak tabii ki biraz Hidra sandığı açacağım e, videonun sonunda. Onları da sizlere göstereceğim. E, hatta şimdi geçiyorum açmaya. Arkadaşlar az önce fark ettim. Şöyle diğer ekranda kalmış maalesef. İtem, şey, silah ve tılsımı gösterirken e, diğer hesapta kalmışım dediğim gibi. Yani bunlarla ne farm yapılabilir bunu sormuştum. E, kusura bakmayın. E, biraz ufak bir aksilik oldu. Evet arkadaşlar, şöyle dört hesabı on beşer tane Hidra dağıttım. Ana hesabımda da kırk adet var. Totalde yüz adet Hidra sandığı açacağım. Yani kar mı ettirecek, zarar mı ettirecek ona bakacağız. Bakacağız hep beraber.
Bakacağız sonuca.
Bunlarda da Hidra'nın yüzüğü lazım olacağı için o yüzden bunlardan açmak istedim birazcık. Şöyle on beş tanesini hızlı hızlı açacağım bu arada konuşmadan. En son e, bakarız hepsine. Yani on beş tanesini açınca bakarım. E, on beş tane de bir tane metal çıkarsa yetiyor. Kâra geçiyoruz. E, ekstra hatta yani yan ürünleri saymadan bile kâra geçiyoruz. Bir tane çıkmazsa yapacak bir şey yok. Kesin zarar oluyor yani. İster, istediği kadar kötü atsa yine de zarar. Şöyle açmaya başlıyorum. Yan tarafa hiç bakmıyorum ben. Evet, bolca Hidra yüzüğü aldık. Şimdi bakalım ilk envantere. Evet, bir tane metal almışız. Güzel kar elde etmişiz. altı adet de kötü ruh kovma. Gayet güzel. Ee, ekstra olarak başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Şu kral kaplan var. Şu pot falan var. Bunlar çok para etmiyor. Hemen bir sonraki çara geçeyim. Evet, sıradaki çara geçtim. Bunda da şöyle on beş adet var. Onları da açmaya başlıyorum. Şöyle başlayalım. Evet, bunda ikinci arttırma da çıkıyormuş. Bundan ilginç. Şöyle bakalım. Burada maalesef ki metal çıkaramamışız. Bu açım biraz kötü oldu. Ee, ne almışız? Ee, şu şeyden altı tane kötü almışız. Deminki gibi olmadı maalesef. Hemen bir sonrakine geçelim. Evet, sıradakine geçtik. Şöyle L'yi açıp bilgimizi açalım. Evet, başlayalım. İkinci envantere metal gelmedi. İlk envanterde var mı? Maalesef burada da yok. iki adet kuşak gelmiş. Bunları bir deneriz. Geçerse onu da kâra yazarız. E, altı kötü ruh yine gelmiş. Ekstra olarak farklı çok da bir şey yok. Geçit biletleri geliyor ama onlar çok da önemli değil. Evet, şöyle bir sonraki hesaba da geçtik. Şu an iki metal çıkarsa hitliyor. Yani büyük zarardayız sayılır. Şöyle açmaya başlayalım.
Yana bakmıyorum ama arada bir bakıyorum böyle çaktırmadan. Metal hiç görmedim sonlarda. En başta çıktıysa. Evet abi, bundan da çıkmamış. dört tane kötü ruh, iki tane geçit bileti. Çok aşırı büyük zarar. Full taş gelmiş. Yapacak bir şey yok. altmış sandıkta maalesef ki bir metal. Ee, en son olarak da şöyle bir ana hesabımıza geçelim. Bu hesapta kırk adet var. Bundan da bir dört tane çıkması lazım ki fitlesin ama ben inanmıyorum öyle bir şey olacağına. Şöyle şuraya geri alalım. Bilgimizi açalım. Evet, bunu açması biraz uzun sürecek. Şöyle başlayalım, hadi bakalım. Evet, kırk adet açtık. Şöyle şuraya bakınca en sonlarda bir adet metal gelmiş son sandıktan. Umarım üç tane vardır. Aşırı bir zararımız olmasın. Şöyle ilk envantere bakalım. dört adet metal gelmiş. kırk adette dört tane. Çok güzel oldu. Çok da güzel oldu.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Hemen şimdi nereden ne çıkmış vesaire onları hesaplayayım. E, toplam ne çıkmış, karı vesaire sizlerle hesap edelim. Ama dört metal gerçekten çok güzel oldu. Hayırlı ve uğurlu olsun. on ikide kötü ruh kovma. Evet, şöyle sadece kötü ruh ve metalleri hesap ettiğimiz zaman bir kırk emlik bir e, zararımız olmuş sayılır. E, bence çok bir sıkıntı yok. Buna ufak tefek şeylere de taşları vesaire eklediğimiz zaman, e, ne bileyim geçit biletlerini eklediğimiz zaman kesinlikle kâra geçiyoruz. Ekstra olarak e, üç adet de on emiş kuşak çıktı. Onlara da bakacağız. Onlara da bakacağız.
Bakacağız.
Şöyle hemen Excel'i kapatayım. Onunla, yani kuşak şu an bir nokta sekiz bir nokta dokuz on gibi ediyor. Şöyle kombinasyon diyelim. Şu iki tanesini toplam üç tane çıkmıştı bu arada. Şöyle bakalım geçecek mi? Evet, geçti. Çok güzel. on dört emiş. Emişi önemli değil. E, artı şu an bir, bir won kârdayız. bir buçuk won gibi bir kârımız var. Hemen diğer hesaba geçeyim. Evet, bu hesabımda da bir adet e, kuşak gelmişti. Bende de vardı bir adet. Bundan da deneyeceğim. Geçerse hani e, doksan M kâr sayacağım kuşak fiyatının yarısını. Tabi bu şans meselesi. Şöyle deneyelim. Evet, bu da geçti. Buna da bir e, kar. Totalde bir iki buçuk won gibi bir karımız oldu yüz tane hidra açımında. Ha, değer mi bilmiyorum. Metal ihtiyacınız varsa kesinlikle değer. Yoksa kötü ruh satmayla vesaire uğraşırsınız ya da kötü ruh ihtiyacınız varsa o zaman da açabilirsiniz. E, hayırlı olsun diyelim. Güle güle kullanalım. Evet, şimdi geldik şu yılan zırhını basmaya. Bir adet ritüel taşım vardı. Bununla deneyeceğim. Daha sonra çıkarttığımız beş adet metalle de şu zırhıma artı ona basmayı deneyeceğim. Böyle umarım e, ritüelle geçer. Daha da zorlama. Şöyle basamadık maalesef. Hemen diğer hesabıma aktarıp metalle deneyeceğim beş adet. Evet, geçtik Hidra'dan çıkarttığımız beş adet metale. Şöyle umarım, şöyle oyunun sesini açsam aslında daha güzel olabilir. Şöyle bak, maalesef. iki üç dört Maalesef hepsini yaktık. Yani <laughs> büyük zarardayız. Yapacak bir şey yok. Denemiş oldum. Bu kadar toplu hiç denememiştim ben ama her basış bir üç buçuk won ediyor. Metalle beraber sekiz buçuk dokuz won arası ediyor. Güzel zarar ettik yani. Evet, videonun da sonuna geldik. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirmişsinizdir. Video hakkında yorumlarınız varsa atarsanız sevinirim. Ee, tabii ki bu videonun öne çıkmasını sağlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.